Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Aldığım teşekkürlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızla devam, takibe devam. Bugün size değişik bir lavaş tarifi vereceğim. Yanında da fırında patlıcan ve soğan kebabı yapacağız. Nacizane de tabii iyi yapanlar da vardır ama ben de kendi elimden geldiği sürece tarifi vereceğim. Gelelim tarifimize. 1 su bardağı süt koyduk. Şöyle. Bir de ılık. Asla elimizi yakmayacak ılık. 1 su bardağı da su. Bu mayasız. Önceden bir mayalı vermiştim ben mayalı tarifim ama bu mayasız bir tarif. Bu da çok güzel oluyor. İnanın kademe kademe göstereceğim. 1 tatlı kaşığı şeker. 1 tatlı kaşığı tuz. Böyle ikisini karıştırdık. Bir de sütle suyu da koyduk. Hepsini bir karıştırıyoruz. Sonra ölçülü tabi devam ediyorum ölçü vermeye. 1 2 3 su bardağı un koydum arkadaşlar. Şöyle unla biraz takviye yapabiliriz onu ama bunları bir yoğuralım. Bu mayasız ve kabartma tozsuz bir lavaş olacak. Şöyle yoğuruyoruz. İnanın bu da çok lezzetli ve güzel oluyor. Çünkü benimkiler dediler ki normal ekmekle yemeyelim, lavaşla yiyelim. Dördüncü ununu da koydum. Çok sert bir hamur olmayacak. Güzel bir hamur yapacağız inşallah. Arkadaşlarım, yaptığım ürünleri görüyorsunuz. Evde yapılabilen malzemelerle, ben profesyonel bir mutfakta çalışmıyorum. Onun için elimizdeki malzemeleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Yaptığım ürünleri kendimiz yiyoruz şu an. Evet arkadaşlarım, yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle bir hamur elde ettik. Şimdi ben hamurlarda en son poğaçalarımda da öyle, mayalı poğaçalarımda avuç içi kadar, yani bir çay kaşıktan fazla yemek kaşığından etrafına döküyorum ve hamuru son kez onunla yoğuruyorum. Son bir hamurumuza bir kaşık yağ döküp hamurumuzu onunla yoğuruyoruz iyice. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa arkadaşlar, yaptığınız ürünler o kadar kaliteli çıkar.
Evet arkadaşlarım, şöyle en son yağ koyduktan sonra hamurumu iyice yoğurdum. Bayağı 5 dakikayı geçti, yani 10 dakikadır hamur yoğruluyor. Dediğim gibi hamur ne kadar çok yoğrulursa pürüzsüz güzel olur. Açmamız da rahat olur. Ben tarifini bunu da yazacağım Allah nasip ederse. Şöyle güzel bir hamur elde ettik. Arkadaşlar bakın. Şöyle. İnanın. Bu dinlenecek arkadaşlar. Nasıl dinlenecek? Ben kebabıma geçerken dinlenecek. Ondan sonra güzelce geleceğiz. Evet arkadaşlarım, ben dana döşle normal kuzunun döş tarafından kıyma aldım. Yarım kilo kadar. Bunun içinde ekmek kullanmıyoruz. Bunda ekmek yok. Kebapta ekmek olmaz. Hani nacizane bildiklerimizce yapıyoruz. Bunun içine şimdi malzemesine gelelim. Bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle döktük. Bunun için aslında hiçbir baharat girmiyor ama ben dediğim gibi et kokusunu almamak için bir çay kaşığı kimyon atıyorum. Bir çay kaşığı da karabiber atıyorum içine. Başka hiçbir şey girmiyor bu kıymaya. Bunu güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 dakikadır yoğurdum. Şöyle kıyma kendine geldi bakın. Hani pürüzsüz bir kıyma olacak. Aynı hamur gibi. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlarım, ben şöyle patlıcanlar aldım. Çok taze gerçekten. Özellikle gittim bugün pazarımızdan aldım. Şöyle patlıcanlarımız var. Onları yönüne doğru keseceğiz. Yani bu böyle ya. Şöyle keseceğiz. Şöyle yandan yana aralıklarla şöyle bıçak atıyoruz içine. Şöyle arkadaşlarım 1, 2, 3, 4 bir tane daha yapayım. Şöyle mesela yönü ya. Şöyle döndürüyoruz. Şöyle dibine kadar, ama dibine kadar geldiğimiz yerde bırakıyoruz. Çünkü oradan kopmaması lazım. Şöyle patlıcanlarınızın büyüğüne küçüğüne göre değişiyor. Sonra soğan yapacağız ya, soğanın da ortasından atıyoruz. Şöyle bir şey bıçak şöyle ortasından şöyle. Bunları hep ben soydum, hazırladım. Şimdi ben bir iki tane göstereyim size, devamını tepside göstereyim. Şimdi avucumuzun içi kadar kıymamızı aldık, yoğurduğumuz. Şöyle avucumuza kadar patlıcanınızın büyüklüğüne göre şöyle içine dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle güzelce bir şekil verecek. Şöyle biraz daha yapalım. Şöyle yumurta kadar aldık. Patlıcanlarınızın küçüklüğüne büyüğüne göre tabii ki değişir. Şöyle kopmasını da istemediğimiz için güzelce yerleştirelim. Şöyle şöyle yerleştiriyoruz. İnanın güzel bir lezzet olacak.
Şöyle. Çok gevrek patlıcanlarım, çok taze. Kırılmasını istemediğim için çok dikkatli yapıyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce hani hem patlıcanı yiyelim hem içinden etimizi yiyelim. Şöyle güzelcik dolu dolu olsun. Şöyle güzel de süsleyelim. Evet, çok gevrek arkadaşlar, patlıcanlarım o kadar taze ki seslerinizi bir duysanız kıtır kıtır geliyor sesleri. Şöyle süsledik. Şöyle yatırdık. Evet arkadaşlar, 3 taneyiz. 3 kişiyiz. Yani 3 tane patlıcan koydum. Şimdi soğanlarımı dolduruyorum. Şöyle ortadan kestim soğanları. Şöyle şöyle aralarını açmıştım biliyorsunuz. Bütün soğanın kabuklarını aldık. Aralarını açtık. Şöyle dolduruyoruz. Onları da ortaya koyuyoruz. Şöyle. Şöyle koyduk kebaplarımızın soğanlarını. Şimdi arkadaşlar benim çeri domatesleri var. Şöyle çerileri ortasından böldüm. Üstüne atıyorum. Şöyle aralarına domatesi. Şöyle boşluklara. Nasıl isterseniz süsünü. Elimde yeşil biberim var. Yeşil biberleri de şöyle doğradım. Renk versin diyerekten hem lezzet versin diye. Onları da doldurduk üstlerine. Şöyle güzel süsleyelim. Arkadaşlarım var, benim takipçilerim. Şöyle yapsaydınız Fatoş Hanım ya da şöyle yapsaydınız Fatoş abla diyorlar. Gerçekten fikirlerine çok saygı duyuyorum. Çok olumlu konuştukları için gerçekten bazen ben kaçırdığım noktalar oluyor. Evet arkadaşlar, 6-7 tane de şöyle sarımsak bırakıyorum bütün. Kabuklarını yıkadım. Kabuklu bırakıyoruz. Soymadık kabuklarını. Şöyle güzel bir görüntü yaptık Allah'ın izniyle. Arkadaşlar lafım yarımda kalmıştı. Bana laf söyleyebilirsiniz, yani bir şey diyebilirsiniz ama nimetlere asla bir şey söylemeyelim. Şükretmemiz lazım bu devirde hele. Gelelim sosuna. Bir kaşık biber salçası arkadaşlar. Bir kaşık domates salçası. Yemek kaşığıyla koyuyoruz. Yarım kaşık toz biberimiz var. Ben lezzet versin diye tekrarından bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da karabiber attım. Bir tatlı kaşığı da tuzu bıraktım. Şimdi buna, çünkü kıymamız bayağı yağlı, 3 kaşık da sıvı yağ bıraktık. Bunları güzelce eziyoruz arkadaşlar.
Şimdi buna 1,5 su bardağı su koydum. Salçasını, her şeysini güzelce ezelim. İçinde topak topak kalmasın. Evet arkadaşlar, sosumu hazırladım. Şöyle gördüğünüz üzere salça, biber salçası, domates salçası, kırmızı biber, kimyon, karabiber, tuz attık. Bunun üstüne böyle gezdiriyoruz arkadaşlarım. Şöyle hem suyuna banalım, hem kendisini güzelce yiyelim. Dediğim gibi ısıtılmış fırına 200-225 derecede. Şimdi arkadaşlar bir yağlı kağıt aldık. Bunlar da seyircilerim, izleyenlerim söyledi. Islattık biraz. Böyle yuvarladık kağıdı. Şöyle üstüne örttük. Arkadaşlarım folyo yasak dediler. Folyo kullanmıyoruz biliyorsunuz artık. Şöyle kağıdımızı örttük ve bunu fırına atıyoruz. Orta derecede tekrar söylüyorum. İlerleyen saatlerde ben size göstereceğim. Çünkü üstüne alacağız. O saate kadar fırında kalacak. Hamurumuz şöyle dinlendi. Biz kebabı yapayasaya kadar. Şimdi bundan yumurta kadar bez alıyoruz. Şöyle yuvarlak yuvarlak yapıyoruz. Hamurum o kadar güzel olmuş ki maşallah maşallah bana. Şöyle koyduk. Tezgahımızı sildik, temizledik. Şöyle aynı büyüklüklerde yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarım tam benim 20 tane bezem çıktı. Büyüklü küçüklü ona göre tavanıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim 20 tane çıktı. Şimdi bir tane bezemizi aldık. Altı kuru. Merdane ile şöyle bir tabak kadar açacağız. Zemininiz gerçekten kuru olması lazım. Yoksa hamurunuz yapışır. İsterseniz un da atabilirsiniz. Ama bunu da unsuz yapacağız. Şöyle bunu açtık. Şöyle gördüğünüz üzere merdane ile büyütebildiğiniz kadar büyütün. Hani herkes yapabilir. Ben yapamam diyen hanım olmaz, yapar. Biraz uğraştıracak ama bizi yapacak bir şey yok. Şimdi bunun içine normal sıvı yağ arkadaşlar. Her yerine sürüyoruz. Bakın. Püf noktası bu. Bütün her yere yağ sürdük. İlk açtığımız. İkinciyi alıyoruz. Şöyle onu da açıyoruz merdanemizle. Aynı büyüklükte olmasına dikkat ediyoruz. Ben de bugün nedense acemi iş yapıyorum herhalde. Bunu da böyle bıraktık. Bunlar dinlenmeye kaldı. Şimdi tekrar yapıyorum. Açıyoruz. Tabak büyüklüğünde.
Şöyle açtık. İçine sıvı yağı sürdük. Her yerine sürülecek arkadaşlar. Bir yer açıkta kalmasın. Şöyle güzelce her yerine yapıyoruz. Şimdi aynısını yapıyoruz. Evet arkadaşlarım. Tabak kadar küçük küçük açtık. Aralarına yağ sürdük. Kapattık ikili ikili. Beklediler 5 dakika. Ben hepsini bitirdim ve geldim. Şöyle bunları tavamızı ocağa koyduk, ısınıyor. Şöyle istediğiniz büyüklükte, tava büyüklüğünüzde kendiniz zaten bir hamur var ya. O kadar güzel oynayacak ki yani ben yufka falan açamam, ben hamur işleri yapamam diyenler bile gerçekten rahatlıkla açabilir. Şöyle döndüre döndüre hamurumuzu büyütüyoruz. Eşit bir şekilde. Şimdiye kadar niye ben yapmadım diyeceksiniz. İnanın hazır aldığınız lavaşlara bildiğiniz ürünle çocuklarınıza kahvaltılarda falan hemen hamurunu bile akşamdan yapıp şöyle tavaya koyduk arkadaşlar. Hemen çocuklarımıza kahvaltıda bile dediğim gibi hazırlayabilirsiniz. Şöyle hemen çeviriyoruz. Tavamız ısınmıştı. Açalım biraz. O kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki. Temiz bir bez hazırladım tepsime. Şöyle gördünüz. Hemen tepsimden aldım. Bezimi örttüm. İkinciyi koyuyoruz. Şimdi güzelce gösterelim size. Şöyle arkadaşlar, bu daha çabuk olacak çünkü tavamız ısındı. Hamur beklediği için bak elimizde bile açılıyor. Yağlı ya, hani aralarına yağ sürdük. Görüyorsunuz. Şöyle bastıra bastıra. Bundan ben şey de yapıyorum. Açma börek de yapıyorum. Bakın hiç merdane kullanmadık. Elimizle bastıra bastıra güzel bir hamuru yaptık. Şimdi görün istiyorum. Görüyorsunuz nasıl kabarıyor.
Evet arkadaşlar. İlk defa açtım. 35 dakika falan geçti. Kağıdını alıyoruz artık. Bayağı özleşti. Bir 15 dakikada böyle kızarsın üstü. Görüyorsunuz kaynıyor şu an. Çok sıcak inanın. Dikkat edin fırınınızı açarken. Şöyle istiyorum ama göstermek. Çıkışta göstereyim artık. Çok sıcak. 30-35 dakika fırında tuttuk kağıtla. Şimdi kağıtsız çalıştırıyoruz arkadaşlar. Üstünü aldık. Böyle üstü de kızarsın. Geliyor. Ocağımı kapattım. Şöyle elimizi yakmadan inşallah çıkaracağız. Çok sıcak. Şöyle yanmayalım. Bakın şöyle. Hala kaynıyor. Çok sıcak inanın. Evet arkadaşlarım. Şimdi gelelim dürümümüze. 20 tane dürüm yaptık. Şöyle lavaşlarımızı görüyorsunuz. Bugün size farklı bir lavaş gösterdim. Şöyle. Patlıcanlı kestik. Bir tane köftesinden alıyoruz. Sularını falan görüyorsunuz. Bir tane kırmızı biber alalım. Bir tane domates alalım. Ne istiyorsanız içine. Ne istiyorsanız dürümünüzün içine koyun. Biraz da şöyle sosundan gezdirelim. İnanın. Şöyle güzel bir dürüm üstünde. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz üzere patlıcandan dürüm yaptık. Bir de şöyle soğanlarını göstermek istedim. Şöyle görüyorsunuz. Domateslerimiz, sarımsağımız. İnanın kokularına doyum yok. Şöyle bir tane de köfte alalım yanına. Şöyle sosundan da gezdirelim. İster ekmekle ister lavaşımızla. Afiyet olsun. Beni izlediği için teşekkür ediyorum. Bütün Türkiye dışında, Türkiye içinde beni seyreden herkese çok çok kucak dolu selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.